Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğiz. İlk videomda eleme gireyim dedim. Kısa bir şey olsun dedim. Arkadaş yanlışlıkla az önce imha girdi. Sonra tekrar girdik eleme. İnşallah güzel geçer. Öyle diyorum yani. Beğenirseniz yenisini de çekerim. Allah öldüm. Arkadaşlar önceden uyarayım, fazla güzel oynayamıyorum. Ama bir sürü desenim var. Çok sevindim. Şu avga bir tane desen istiyorum ya. Çok bir şey istiyorum. Bir tane desen. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. Arkadaşlar beraber girdik. Şimdi ben ne yapıyorum? Ultiyi alıyorum. Sonra üst kata çıkıyorum. Bakın izleyin, herkesi vurmaya çalışacağım. Bakın geçen PES aldım. PES'ten bu uçak çıkmıştı. Ha, PES'in uçağı yani. Sonra kasadan bir tane daha kasa aç. Ay. Kasadan bir tane şey açtım. Ay, kasa açtım işte. Evet. Sonra bir tane bıçak çıktı ama hiç sevmediğim bir bıçak. Ölüymüş. Beyler arkada mı? Silah. Allah. Neyse atmayı deneyecektim. Görmedim. Dereri. Tamam. Diğer alırım ya. Alırım. Bizim arkadaş güzel oynuyor. Aferin lan sana. Ablam çok güzel değil mi? Ben çok sevdim. Benim arkadaş derecesiz benden güzel oynuyor. Ah be, aldı. Bu el inşallah alırız. Şu GSR yakıyor değil mi? Mükemmel. Inspiration. Ah lan. Oğlum unutuyor, pusmayın aga. Benim yapacağım taktiği yapıyorlar. Lan.
Coalition wins.
Komik ya. Bir şey de yazmıyorum, vazgeçtim. Ultiyi alıyorum. Deagle alıyorum. Direkt pusuyorum abi. Direkt aç. Şuradan bir gelmezse. Bak buradan bir daha geldi. Tamam aldık. Oley. Beyler ben yine dama mı çıkayım? Dam diyorum. Üste mi çıkayım? Çıkmayacağım, çıkmayacağım.
Ah, vurmadı. Vurmadı ya. Alırsınız lan. Hadi lan, ne olur alın şöyle. Benim arkadaş biraz psikopat olabilir. Hadi lan. Hadi lan. Adamlar alır ya. Hadi lan. 17'ye kaç? Diğerinin canı kaç? Lovlanmıştır inşallah. Alırsın lan. Hadi lan. Tamam, ben koşmuyorum. Öldü. Öldü. Merdivende görmedi yani. %100 öldü. Bir zıplasana bir oradan. Lan. Hadi lan. Hadi lan. Düş, eğim. Eğim adam. Eğim adam.
Breach wins.
Bir de tekrar gelmiyor mu buradan? Gel lan. Lan nasıl vurmadı? Lan. Lan. Hayır hayır. Hayır. Ama nasıl ya? Bir salın da. Ya başlayacağım ya. Yapmayın işte ya. Salın ya. On bak nasıl alıyorum hepsini. Gel lan şuraya. Hepsini aldılar lan, ben de vurayım. Salın ben de vurayım. Hadi lan atla. Hadi. Oğlum ben vuracaktım. Salon ya. Beyler aralarında en sevdiğim şu vektör ha. Kalpli malpli. Çok tatlı duruyor. Kardeşim sal onu bana ya. Beyler. Nasıl atladım? Burada burada. Ah be, görünüyor. Alırsın bunu. Bir kişi lan. Alın şunu. Arkadaşım ne yapıyorsun canım benim? Beynini kullan Allah'ını. Al şunu ya.
Ah be, aldı be. Sonunda ya. Oğlum ben niye 4 leş vurmuşum lan? Bir saniye beyler, çok kötü oynuyoruz şu anda. Şu an baya kötü oynuyoruz. Gel şuraya, gel şuraya. Gel şuraya artık. Şuradan gel, şuradan gel. Gel artık. Tamam, üst kata çıkıyor ya da şuradan geliyor. Tamam.
Breach wins.
Aldı be. Beyler çok kötü gidiyorum ya. 5 kere ölmüşüm, 5 vurmuşum. Kötü gidiyoruz. Hadi neyse. Ha? Beyler sakin ol. Biri var mı burada? Hello. Hayır, ölmek istemiyorum. Ay kaç kaç. Gel burayı biçleyeceğim.
Coalition wins.
Derere, hayallerim vardı. Ama bunlar çok şey ya. Hemen geliyorlar. Ben oynamıyorum beyler. Benim botluğum hayat ya. Ben de mi SG alsam? SG güzelim ben. AWP kötüyüm. Alın şunu adamlar. Of ya. Abi çok kötüyüm. Normalde böyle değil. Ne oldu lan bana? Ping düştü bir de. Gel şuradan canım benim. Bak bak izle.
Breach wins.
Hi hi hi. <laughs> Es. Aptallar ya. Bizimkiler kavga ediyor. Gel şuradan. Gel şuradan. Gel şuradan.
Aa, buradaymış. Dur lan, ne oldu?
Breach wins.
Lan eğim kaydı, aşağıya girdi. Şöyle yapacakken aşağıya girdi direkt. Beyler şey video bittikten sonra, yani bu oyun bittikten sonra şey diğer bıçağımı gösteririm size. Ya beğenmedim bıçağı. İsmi neydi unuttum. Bunlar bir atmaya çalışıyor mu? Buradan gelirsen bayağı sevinirim. Lan ne oluyor?
Wins.
Elim kaydı aga. Of. Elim kaydı aga. Kusura bakmayın. Keşke AWP benim arkadaş olsaydı. AWP'yi çok seviyorum. Gel lan şuna. Sen gördün mü?
Breach wins.
Avga alacaktım. Neyse. Güzel bir video değildi. Bence değildi. Ya çok kötü oynadım ya. 9 leşim var. Ben olacaktım lider. Ben olacaktım MVP. Böyle iş mi olur aga ya? Ama pingim düştü bugün. İnternete ne oldu anlamadım. Ping düştü. Şarj da zaten 22. Benimkinde şarj gidince internet gidiyor. Ping azalıyor. Neyse arkadaşlar, güzel bir video olduysa like atın. Abone olmayı unutmayın. Bir de diğer bıçağımı göstermeden geçmeyeyim. Lan! Lan! Bir daha girdi. Neyse biz oynayalım. Aradan sonra ben size bıçağımı gösteririm. Yani iki tane olmasın ya. Ya da uzun olsun. Hadi sizin işin. Hadi sizin için. Arkadaşım. Niye girdin lan? Beyler şu vektörü almak istiyorum. Çok tatlı. En sevdiğim. Arkadaşım nerede? Bak izleyin. Hepsini bugün alacağım. Hepsini. Gel lan şuraya. Aynen. Ben aim adam. Ultiyi alıp hepsini öldüreceğime inanıyorum.
Da ya ping çok kötü aga, ne oldu ping anlamıyorum ki. Ya bunu da yani hiçlemeye çalışacağım. Hey. Hayallerim gerçekleşti. Dur kanka. Al Deagle'ı da al. Sevdin mi? Vakit kaybetmeden alalım. Niye vurmuyor? Ağlayacağım, ağlayacağım. Ya.
Coalition wins.
Lanet olsun ya. Oynayamıyorum aga. Kastı ya. Çok kasıyor. Oğlum normalde böyle değil ya. Dur sallayacağım. Başınız dönsün. Lan.
Breach wins.
Aldı lan. Şuradan duvar almaya çalışacaktım. Bizimkiler iyi oynuyor he. Bir ben mi sıfırleşim? Bir de bu el sıfırleş alıyorum. Bir de elemede. Dünyada bir rekor. Duvar almaya çalışıyorum ama gidiyor, kayıyor aim. Gel lan.
Breach wins.
Vaa, nasıl aldım ama 25 dakikada. Wow. Ay. Gel lan şuna. Bak alacağım şunu. AFK varmış. Aa.
Coalition wins.
Lan aga aşağıdaymış. Ben direkt niye hep aşağıya indirdim ki? Önümdeydi aslında. Bakın şöyleydi. Aşağıda görünce şöyle yaptım. Malım aga. Balkon atlayacağım beyler, bir çılgınlık yapacağım. Aa! Bari biri çıksaydı da vursaydık.
Coalition wins.
Aga. Sinir etmeyin beni. Düzgün bir yerden çıkın. Wow. Duvar yemedi. Duvar yemiyor. Gel şuraya canım benim. Şuraya pusacağım. Geleni vuracağım. Salın lan beni. Nerede? Gel.
Coalition wins.
Beyler. Ben bok gibi oynuyorum. Bu videoyu izlemeyin. Rezil olacağım. Çerez. Flash mod açıyorum beyler. Master'ım ben. Aynen. Master. Aynen master gücü kanka. Aynen aynen. Wow wow. Benden kötü adam. Kanka arkalayacaklar seni. Yapma. Ve biç yiyecek. Arka biç yiyecek. Ha?
Breach wins.
Arkada değil miydi? Merdiven altı diye gördüm ben. Onun taktiğini yapacağım. Ben de gideceğim orada pusacağım. Ben de yapacağım. Koş baby koş. Gel buradan canım benim. Gel buradan. Gel buradan. Ya da buradan nereden gelirse.
Breach wins.
Çerez yazayım mı? Ha? Çerez. <laughs> Yazayım mı? Göndereyim mi? Çerez. Aa, yerel yazmamışım. Beyler ölmeyin yani. Ben tek kalmayayım. Biliyorsunuz bok gibi oynuyorum. Üst katta.
Lan.
Coalition wins.
Çerez yazmazsa. Çok sinirim bozuldu. Aynen, sakin sakin aynen. Beyler ben çok mutsuzum. Vuramadım lan diğerini. Vuramadım lan. Basmadım. Vuramadım diyorum. Çevirelim mi? Aslında benim suçum biliyor musunuz? Benim yüzümden alamıyorlar. Ha? Bir şey gördünüz mü? Ha, video çektiğimden ping kayıyor. Pingim ha şu kadar oluyor. 20-32 oluyor. Hep böyle oluyor.
Coalition wins.
Aldılar beyler ya. Diğer el aldık, bu el bok geçti. Kaç leşim var kim bilir. 5 leşim var. Lanet olası. Böyle iş mi olur ya? Lanet olası çok niye bas? Bak çocuğa çok gıcık oldum ha. Gelsin mi? Evet. Lan. Çocuk doğruyu söylüyor. Yana niye kaydırmıyorum? Aga ben ne böyleyim? Heyecanlandım ama.
Coalition wins.
Ya. Çok sinirim bozuldu ya. Kenar. O nedir canım benim? Lan çıktım. Gir içeri. Oh, shit. Lan.
Coalition wins.
Allah'ın belası, iki kişi miydiniz? Ya böyle video mu olur? Diğer VS'ye geldik. Şu an sinirim bayağı bozuk. Bu eli alamazsak bir de karşı o çocuk çıkarsa, ismi neydi? Unuttum. O çocuk çıkarsa şarj zaten 16. Ben çıkarım bu oyunu. Altın bir olacaksın. Ayıp be. Ayıp be.
Arkadaşlar benim suçum değil, bana ne? Videoyu açtıktan sonra böyle kasmaya başladı. Bakın takılıyor bazen. Belki fark etmiyorsunuzdur ama bende bayağı fark ediliyor. Başlıyorsunuz. Kazmayacağım. Na. Dur bir. Son eleme yazayım ya. Yeter çünkü 3 kere girdik. Ah! Lan arkadaş gitti. Aga şu an zamanı mıydı? Heh. Dur. Aynı taktik çünkü her zaman buradan biri gelir. Değilmiş, gelmedi. Dur. Dur, ne oluyor? Altına attım ona sıkarken. Ya uçuyor, oynamıyorum. Vazgeç. Topla lan kendini. Hadi bastır. Kasarsa da kassın. Benim abim 30 FPS'te master olmuş ya. Onu çekmem lazım. Bir de arkadaşlar abimi Critical Ops'ta eklemek istiyorsanız ismi Jiraiya ama alt tire Jiraiya. Gel buradan. Abim ben değil. Abim pro. Hepsini alır da. Bir de alıyor bu eli. Çocuk neymiş?
Breach wins.
Lanet olsun, çok kötüyüm ya, çok kötüyüm. Bir saniye durduruyorum. Ya durdurmayayım bir saniye. Ablam girecek sandım. Şöyle şarj 15 ya. 15 şarjla ne olacak? Hazırlıksız geldim. Kanka sakin. Ben bunu paylaşmak istemiyorum.
Breach wins.
Evet. Wow, çıldıracağım da. Böyle hayatım. Burada pusacağım. Ya. Korkuttum. Oraya biraz sıktım. Belki gelmez.
Ne oluyor lan? Ha, buradan gelecek. Aga! Oo! Ben çıkarım. Böyle videonun ben ya.